Merhaba arkadaşlar. Suldanenin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz elhamdülillah. Umarım siz de iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Hastanelerde yatan bütün hastalarımıza Rabbim acil şifalar versin. Arkadaşlar bugün ben yine ayna karşısında başlattım videomu. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evet arkadaşlar. Bugün yine temizliğe devam ediyorum ama çocukların odasını yaptım. Çektim. Zaten izleyen arkadaşlarımız da görmüştür. Bugün salon temizliği yapacağım arkadaşlar. Şöyle topladım. Görüyorsunuz. Süpürge açma pozisyonuna getirdim. Perdelerimi dün yıkadım arkadaşlar ama çekmedim. Her gün temizlik videosuyla sizi sıkmak istemiyorum. Sadece mutfağım ve salonum kaldı. Yarın da büyük ihtimal mutfak temizliği atacağım. Yatak odamı da yaptım. Camlarını falan sildim. Perdelerini dün taktım. Bugün sadece halısını topladım. Makineye attım. O yıkandı. Şimdi onu sereceğim. <coughs> Öksürüğüm bu arada hala geçmedi arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Bitirdiniz mi temizliği? Misafir battaniyelerimi havalandırma astım böyle. Şöyle size bir dış çekim yapayım. Birazcık fazla değil. Hava bugün çok güzel arkadaşlar. Kaç gündür yağmur yağdı ama bugün bayağı bir güzel hava var. Ben de bu havayı değerlendireyim dedim. Camlarımı sildim. Tekrardan yağmur yağınca üzerinden tekrardan geçeceğim. Benim fıstığım da burada bu arada. Bay bay taşkım. Çikolata yiyor küstü. <laughs> Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Bol kazançlı, bereketli. İnşallah haftalarımız olur arkadaşlar. Herkese sağlıklı, sıhhatli. Önce sağlık arkadaşlar. Sağlık olmadıktan sonra hiçbir şeyin anlamı yok. Ben süpürgemi iki kere kullandıktan sonra filtresini çıkarırım arkadaşlar. Yıkıyorum. O zaman daha temiz çekiyor. <laughs> Yoksa ben içime öyle sinmiyor. Sanki hiç çekilmemiş gibi oluyor. Şimdi ben telefonumu tripoda takayım. Başlayalım arkadaşlar. Hep beraber temizliğimizi yapalım. Bir an önce bitsin. Ben de kurtulayım. Çünkü bayram da hemen yaklaştı. Artık alışverişler başladı. Eminim kurban alışverişleri de başladı. Şimdiden Allah herkesin kurbanını kabul etsin arkadaşlar. Videomun devamında görüşürüz.
Arkadaşlar ben camlarımı silmiştim. Ama tekrardan yağmur yağınca leke olmuş. Ben şöyle yine üzerlerinden geçeceğim. Düşersin. Ebrar düşersin. Ona derken şimdi ben düşüyormuşum. <laughs> Değil mi anne? Babam. Çekil anneciğim. Hep leke olmuş yağmurda. Ellerini çeker misin? Ablam, ablam ellerini çek ablam. Tamam, tamam, tamam. Al. Ablam çekil ablam. Çekil bakayım kızım. Anneciğim çekil bakayım.
Tamam anneciğim ver. Hadi, ben sana bir tane başka bez vereyim mi? Git bez al da gel. Hadi. Çekmeceden al da gel anne. Dikkatli in, tamam mı anne? Arkadaşlar ben şimdi süpürgemi açacağım. Dediğim gibi arkadaşlar ben dün tüllerimi, perde, güneşliklerimi falan hep yıkadım ama çekmedim. Bir tek mutfağımla salonum kaldı. Halısını eğer çıkarabilirsem halısını çıkaracağım ama biraz zor çünkü halı bayağı bir büyük. Koltukların altında çıkarma imkanım çok fazla yok yani.
Ver anneciğim onu bana. Ver. Evet, vuruyor. Bak açarsam senin içine çekerim bak. Git balkona hadi. Hadi. Evet, uğur açacağız. Hadi git. Git. Hadi çekil bakayım anneciğim. Hadi, bak süpürge açacağım hadi. Sen de içine çekeceğim Erdal. Arkadaşlar ben süpürgeme devam edeyim. Eğer halısını çıkarabilirsem halısını çıkaracağım. Videomun devamında görüşürüz. Arkadaşlar ben halıyı denedim çıkarmıyor ama çıkaramadım. Çünkü benim halı bayağı bir büyük, koltukların altına girdiği için maalesef çıkaramadım. Şimdi süpürgemi açayım. Hemen Viladama geçeceğim. Vilada yapacağım. Tozları alacağım. Sehpaları falan. Salonda bitirmiş olacağım. Kapısını sileceğim.
Tamam bırak bırak. Gel bu tarafa bakalım. Gel. Hadi gel şu tarafa. Arkadaşlar ben süpürgemi bitirdim. Her yere tuttum. Şimdi bir adama başladım. Ondan sonra suyu hazırladım. Kapımı sileceğim. Yatak odasını da çektirdim süpürge. Ondan sonra da orayı biraz alacağım. Halısını sereceğim. Halısını yıkadım. Halısı ince halı olduğu için makineye sığıyor. Onu da attım makineye, yıkandı. Kurumuştur büyük ihtimal. Bugün hava güzeldi, güneşli olduğu için kurumuştur. Zaten hani yazlık halı ince olduğu için. Şimdi Sizler bitirdiniz mi arkadaşlar temizliğinizi? Benim sadece mutfak kaldı. Onu da bilerek en sona bıraktım. Bir videomda zaten söylemiştim en son mutfağımı yapacağım diye. Onda mutfağımı temizledikten sonra kızartma türü falan orada hiç yaptırmayacağım artık. Balkona yaptıracağım. Halıyı çıkarabilseydim iyi olacaktı ama maalesef çıkaramadım. Burada da artık sevmemeye başladım. Üstü, altı dönmüyor çünkü. Başka alacağım. Arkadaşlar ben adamı da bitireyim. Kapıyı sileceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar ben adamı da yaptım. Göster kızım. Şimdi yatak odasına geçeceğim. Yatak odasının odasını yapacağım. Ama oraya geçmeden önce kapımı da sileyim. Arkadaşlar ben şimdi bayram temizliği yapacağım. Daha doğrusu yapıyorum. Bayramdan sonra yaz temizliği yapacağım. Çünkü halıları yıkamaya vereceğim. O zaman ayrı bir temizlik. Ya çok bence çok saçma. Yaz temizliği, kış temizliği, bahar temizliği, bayram temizliği. Bir sonbaharla ilkbahar kaldı herhalde. Onlar da temizliğini yaparız, tamamdır. Her gün yapıyoruz yani. Haftada 10 günde bir camlar, perdeler yıkanıyor. Sonuçta her gün süpürge açılıyor, bir de oluyor. Herhalde bu geleneksel bir hale gelmiş.
En son sehpaların tozlarını <laughs> alacağım arkadaşlar. Ya bu öksürük bir geçmedi ya, bir geçse. İlaçlar kullandım. Bitkisel ilaçlar da aldım. Ama geçmedi hala. Bir kez daha sileceğim. Ondan sonra kapım da bitsin. Arkadaşlar ben salonumu bitirdim. Şöyle. Yatak odamı da yaptım. Orasını da bitirdim. Halısını da serdim. Sadece mutfağım kaldı. Onu da yarın yapacağım arkadaşlar. Bugünlük vedalaşalım. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kardeşinize destek olursanız. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.